Merhaba arkadaşlar. Bugün size Visual Studio'da bir kütüphane otomasyonu örneği göstereceğim. C#'da yapılmış bir kütüphane otomasyonu. Bunu dönem projesi ödevlerinde veya sistem tasarım ve analizi derslerinde kullanabilirsiniz. Şu anda ilk başta hani göstereceğim. Daha sonra detaylı yapımını da videosunu çekeceğim. İlk önceliğim göstermek şu anda ne yaptığımı, giriş ekranım, ana sayfam, mesela link attığım yerler. Burada mesela okulun ana sayfasına yönlendirdi direkt beni. Mesela üye ekleme ekranım. Şöyle mesela cinsiyet. Bu videoyu biraz kısa tutacağım. Maksadım hani bunu size göstermek, ne şekilde neler yaptığımı göstermek. Daha sonrasında zaten canlı canlı sizlerle de tekrardan yapacağım. Mesela TC'den 252. Ben hani örnek olarak şey yaptım. Mesela şuraya da 252 yazayım. Gene geliyor. Bu tarafa şey eklemeyi <laughs> unutmuşum. Silmede ekranı temizleme tarzında bir şey koymayı unutmuşum. Direkt sadece silmeyi yapmışım. Şu anda fark ettim. Bunu yapmak benim 2 günümü aldı. Kısıtlı bir zamanda yaptım. Hani o kadar geniş zamanda değil. Ancak sizler de yaparken hani bunu güncelleyeceğim. Daha hani sizin değiştirebileceğiniz şeyler yapacağım. Hani örnek olarak okulun öyle mesela bir resmini attım. Maksadım hani burada harikalar yapmak değil de aşinalık olsun, elimiz alışsın. Hani yeni başladıysak programlamaya, otomasyon yapmaya, neyi nasıl yapıldığını, hani bunları göstermek için maksadım. Burada sunumla ilgili bir şey vardı. Buradaki direktmen Word dosyasını açıyordu. O Word dosyasını yanlışlıkla silmişim. Sizlere de bu uygulamanın hepsinin nasıl yapıldığını göstereceğim, anlatacağım. YouTube kanalımda olacak yakın bir zamanda. Gelecek hafta pazartesi günü gibi yayınlamayı düşünüyorum videolarını çekip. Olmadı canlı yayın şeklinde de yapabilirim. Hani yorum olarak belirtirseniz. Ben size GitHub'tan da yaptığım projeyi nasıl indirebilirsiniz linkini de aşağıya koyacağım.
Ben bunu para için falan çekmiyorum. Sadece öğrenme amaçlı. Hani ben öğrenirken de sizler de öğrenin diye. Buradan zip olarak da indirebilirsiniz. Varsa veya buradan da alabilirsiniz. Ben bu linki zaten videonun altına koyacağım YouTube kanalımdaki. Aşağı yukarı gördüğünüz uygulamayı şuradan mesela emanet iade, liste, kitap verme şeklinde ana sayfam, giriş ekranım. Yani proje üstünde pek fazla uğraşmadım. Şimdi söyleyeyim, hani 2 gün içerisinde hızlıca yapılacak bir proje şeklinde düşünerek yaptım. O yüzden tasarımlara da pek fazla önem vermedim. Farkındasınızdır zaten şekilden. Hani ekranların çok olması sizde buradaki gözünüzü korkutmasın. Çünkü hani standart basit kodlar. Hani o kadar sizi zorlayacağını düşünmüyorum. Yani durum böyle. Hazır size SQL'deki konuşamadım. <laughs> Diyagramımı da göstereyim. Üye diye bir tane tablo açtım. Kitap diye bir tablo açtım. Personel, yetkililer ve emanet diye açtım. Zaten burada da görüyorsunuz. Bunun neticesinde uygulamam çalışıyor, deneyebilirsiniz. Ola ki sorun yaşarsanız database'ten dolayı sorun yaşayabilirsiniz. Bunun da çözümü var. Mesela örnek şu kodun içine girelim. Burada kendi bilgisayarınızdaki database adresini verirseniz bu sorun çözülecektir. Ola ki nasıl vereceğinizi veya bilmiyorsanız da hızlıca göstermek anlamında şuradan Connection Database dersiniz. Burada bilgisayarınızın adı vardır. Onu dersiniz. Mesela sertifika doğrulama soruyor bana sürekli. Buradan kütüphane otomasyonunuzu seçersiniz. O atar direktmen. Başka adresini direktmen öğrenmek isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Videoyu yavaşlatıp gelirsiniz. Mesela New Collection gene aynı yaptım. Buradan mesela stok takip uygulamasını alayım. Farklı bir şeyi. Şurada zaten şuraya tıkladığınız anda bu data source kodunu alırsınız. Zaten şuradakiyle aynı. Farkındaysanız da sertifika true diyor. Yani şuradan sonrasını almanıza gerek yok. Bu geri kalanı alıyorsunuz. Farklı bir kod üzerinde gösterdim. Bunu gösterme sebebim hani aynı kod üzerinden gösteriyor, nasıl yapıldığını anlamamazlık gibi bir şey olmasın diye.
Videom şimdilik hani tanıtım için yapıldığı için kısa bir video. Dediğim gibi bunun detaylı anlatımı, bu uygulamaların nasıl yapıldığını daha detaylı anlatımını çekeceğim. Hepiniz sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim.